Ee, sıradaki sunumu yapmak üzere ben Doçent Doktor Murat Yusuf Önem hocamızı davet etmek istiyorum. Kendisinin sunum başlığı Gastronomi Temel Dil Becerilerinin Gelişiminde Nasıl Kullanılabilir? Söz sizde hocam.
Merhabalar Sayın Başkanım, e, Talim Terbiye'nin özverili çalışanları, değerli hocalarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, ben e, Makedonya'dan katılıyorum. Beş yıldır orada görevdeyim. Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde. Aslında çalışma alanım yeni edebiyat. Ama eşim gastronomi hocası olduğu için e, gastronomi çok gündemimizde. E, bundan dolayı e, algımız ve seçiciliğimiz de bu şekilde e, oluştu. Ve böyle bir çalışma yapmaya karar verdik. Hatta kendisiyle de böyle ilk çalışmamız. E, gastronomi artık hayatın her alanında biliyorsunuz. Her yer gastronomiyle şekilleniyor. E, yemek yemenin ya da beslenmenin çok ötesinde bir şey oldu ve kültürel bir değer olduğunu da söylemeye gerek bile yok. E, tabii bu çalışmayı yaparken birkaç problemden hareket ettik. Nedir bu problemlerimiz? İşte Türkçe ders kitaplarında gastronomik içerikle bilinçli olarak yeterince yer verilmemekte. Doğal olarak gastronomi zaten her şeyin içinde, romanların içinde, televizyonda, bütün metinlerin, bütün konuşmaların, sohbetlerin içinde. Ama ders kitaplarında biraz önce hocamın da belki bir alt başlığı olacak bu. Daha bilinçli bir şekilde ders kitaplarına yerleştirilmesinde biz bir fayda olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, gastronomi çoklu bir duysal bir alana sahip. Özellikle Türkçe dersleri e, iki duyu üzerinden hareket ediyor. E, duymak ve e, görmek. Bunlar üzerinden ya bir metni okuyorsunuz, dinliyorsunuz ya da seyrediyorsunuz gibi. E, ama gastronomi çok birçok duyguya hitap ediyor. Nedir bunlar? Dokunup, dokunabiliyorsunuz, tadabiliyorsunuz, koklayabiliyorsunuz ki bu duyular daha kalıcı. E, böylece öğrenmenin üzerinde etkinliği de çok fazla. Bunun ihmal edilmesi e, özellikle Türkçe dersi gibi e, orta kademede derslerin yüzde yirmisini teşkil eden bir ders için önemli bir içerik. E, aynı zamanda bir problemimiz de Türkçe dersinin e, sınıf ortamından çıkamaması. Bu kadar yüzde yirmi oranında bir ağırlığı olan dersin sınıf ortamından çıkamaması ve hep sınıfta kalması. E, sınıf ortamından çıkmak demek sadece dışarıya çıkmak anlamında değil. Sınıf ortamını da değiştirerek buradan çıkabilirsiniz yani. E, gastronomi bu noktada da size bir sürü imkan sağlayacaktır. İstersen sınıfın dışında da çıkabilirsiniz. E, semt pazarını gezmeyen, oradaki havayı teneffüs etmeyen bir çocuk ya da oradaki kelime dağarcığını oluşturamayan, e, bir satıcıyla pazarlık edemeyen ya da alıp veremeyen, bu bunların hepsi Türkçenin e, kullanım açısından, kazanım açısından, e, beceriler açısından önemli bir içerik.
Hocam slaytlarınız var mı yoksa?
Ee, ben çeviriyorum buradan ama yansımadı.
Evet.
Pardon.
Tamam.
Özür dilerim. Ee, heyecanıma veriniz.
Evet. Hocamın dikkati.
<laughs> ee,
Şimdi siz ilerleyin.
evet.
Neyse ki başındaydınız.
Problem kısmı buydu.
Tamam.
Ee, araştırma konusunun kuramsal tabii ki e, bir altyapısı var. E, Montessori bunu destekliyor. İtalya'da uygulanan Reggio Emilia ve çoklu ortamlı öğrenme kuramları gibi yaklaşımlar bizim bu e, çalışmamızı ya da gastronominin bir dil öğretiminde kullanılmasını e, destekler, destekler nitelikte. E, şöyle, gastronomi tüm bu duyulara hitap eden yapısıyla öğrencinin dikkat, odaklanma, hafıza ve dilsel farkındalık gibi becerilerini geliştirme potansiyeli taşıyor. Bu bağlamda dil eğitiminin bilişsel, kültürel, bedensel ve duysal yönlerini içine alan bütüncül bir anlayışla yapılandırılması gerektiğini savunmaktayız. Böylece bu problemden ve şeyden dolayı e, gastronomi içeriklerinin Türkçe ders kitaplarına daha bilinçli bir şekilde yansıtılması icap ediyor. En büyük problemlerden biri de şu, var zaten doğal olarak, harcı alem olarak gastronomi dediğimiz gibi e, dersin içinde. Ee, ama problem bunu bilinçli bir şekilde yerleştirmemiz, etkinliklere yansıtmamamız ve uygulama ortamlarına getirmememiz ve dersin böylece sıkıcı bir hale gelmesi. Ana problem bu. Gastronomi bunun için bir anahtar, bir bundan çıkış için bir imkan sağlıyor. E, çalışma özgün görüyorum. Yaptığım taramalar neticesinde e, bu şekilde bir e, içeriğe ulaşamadım. E, uygulamalar tabii ki var. Özellikle yabancılara Türkçe öğretirken gaz bu metinlerden faydalanılıyor ve bu içerikten faydalanılıyor. Ama bilimsel bir araştırma olarak görmedim. Ayrıca e, bunu Türkçe ders kitapları beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı'nın beşinci sınıf Türkçe ders kitabına da özellikle uygulayınca daha bir özgün bir hale geldi. Bu arada tabii Türkçe Milli Eğitim Bakanlığı'nın diğer Türkçe ders kitaplarını da işte altı, yedi ve sekizinci ders kitapları, sınıf ders kitaplarını da gözden geçirdim. Onlarda da beşinci sınıfa göre daha iyi bir içerik var ancak beşinci sınıfta çok daha yetersiz bir durum söz konusu. Böylece amacımız şöyle e, oluştu ve araştırma sorularımız da şöyle çıktı ortaya. beşinci sınıf Türkçe ders kitaplarında gastronomik içerikler hangi sıklıkta ve hangi temalar etrafında yer almaktadır?
Bu içerikler öğrencilerin dinleme, konuşma, okuma, yazma becerilerini geliştirme açısından nasıl bir rol oynamaktadır? Mevcut gastronomik öğeler uygulamaya dönük eğitim faaliyetleri açısından ne ölçüde değerlendirilmektedir? Ve ders kitaplarında gastronomik içerikler öğrencilerin kültürel farkındalık ve duyusal öğrenme süreçlerinde nasıl katkı yapmaktadır? Evet, yöntem olarak da e, Türkçe ders kitaplarındaki bu gastronomik içeriği belli temalar etrafında toplayarak Masquade'de tarattık. Böylece bazı verilere, bazı e, şablonlara, <clears throat> e, görsellere, grafiklere ulaşabildik. Onları da sizinle e, paylaşacağım. Bulgularımız şöyle, e, ders kitabında, beşinci sınıf ders kitabında altı bin sekiz yüz doksan dört sözcük içerisinde gastronomi ile ilgili yedi yüz otuz altı tane e, sözcüğe ulaştık. Bu içerikler metinde yer alsa da etkinlik düzeyinde çoğunlukla kullanılmamış. Bunun da grafiğini biraz sonra paylaşacağım. Gastronomik öğeler uygulamaya dönük kazanımlarla yeterince ilişkilendirilmemiş. Örneğin Rafadan Tayfa çok bilinen bir animasyon. Türkçe kitabında da hem metin olarak hem de bir izleme E B A'ya bağlanarak izleyebildiğiniz bir içerik. E, ancak Rafadan Tayfa ile ilgili Rafadan kelimesi bir kere gastronomik bir tabir. Ancak bununla ilgili çocuğa hiçbir öneride bulunmuyor, hiçbir şey söylenmiyor. Ama bu animasyonu, bu başarılı animasyonu kurgulayanlar neden böyle gastronomik bir öğeyi e, burada kullanmışlar? Ve mesela Rafadan kelimesinden başlayarak bunun etimolojik şeylerini bile verseniz e, hangi işte Yunanca'dan, Arapçadan e, kaynaklandığı söyleniyor. Sonra yumurtanın bir halidir Rafadan. Bununla ilgili hiçbir bilgi yok. Sınıfa bir yumurta getirmek gayet mümkündür. Ee, biz çocukken yumurtaları tokuştururduk. Ee, böyle etkinlikler yapılabilir. Bunların herhangi bir maliyeti de yoktur. Sınıftan çıkmış olursunuz ve çok etkileşimli bir alan ortaya. Herkesin birbirine yumurtaları tokuşturduğu, yumurtanın diğer hallerinin konuşulduğu bir içeriye, bir derse ulaşmış olursunuz. Ee, ayrıca şunu da sormak istiyorum Hazirun'a. Mesela Rafadan Tayfa'yı neden böyle bir isim tercih etmiş olabilir? Ne düşünürsünüz? Animasyonu hatırlıyorsunuz. Buyurun.
Öncelikle kıymetli sunumunuz için teşekkür ediyorum. Karaman Lisesi Edebiyat Öğretmeni Serap Baştuğ ben. Ee, şöyle düşündüm siz soruyu sorduğunuzda, çocuklar da henüz olgunlaşmamış bir rafadan yumurta gibidir. Ee, ve çok lezzetlidirler. O açıdan konulmuş olabilir gibi düşündüm.
Evet. Mesela e, çocukların bunu düşünmesi, bununla ilgili beyin fırtınaları yapmaları e, kültürümüzde de var. Mesela biz e, yumurta gibi oğlan deriz. Mesela çocukları görüyorsunuz orada <laughs> e, taze çocuklar, yumurta hayat demek aynı zamanda, hayatın başlangıcı. Böyle göndermelerle çocuklara e, bir takım e, Türkçe kazanımlar açısından bilgi aktarabiliriz. Sonra yine e, karşılaştığımız bir metin var. İşte Karagöz'le ilgili bir metin de. E, bu aynı zamanda görsel de bir içerik. İzleyebiliyorsunuz. Burada kahve tabiri geçiyor. Kahveyle ilgili e, bilgiler veriliyor. Kahvenin içildiği, tüketildiği nerelerde. Ama bu mesela e, ben Makedonya'dan geldim söyledim. Makedonya e, çok kahve tüketen bir yer. İşte yüzde altmış Makedon, yüzde otuz, yirmi beş Arnavut, yüzde beş, altı Türk'ün yaşadığı ve kahvenin inanılmaz tüketildiği bir yer. Ve Makedonya'da şöyle bir bilinç var. E, kendi kahvelerini satıyorlar. Ve o çok bildiğiniz dünya markası Makedonya'da hiç yok. Ben birkaç ay önce okuduğum haberlerde Türkiye'de üç yüz tane bu markanın e, Türkiye'de e, şubesinin olduğunu öğreniyorum. Bu biraz da e, kahve, kendi kahvemiz var, tüketiyoruz. E, ama bu karşısında savunmasız kalıyoruz. İşte bunun temeli belki sınıfta bir kahve yapmak, veliyi sınıf ortamına çekmek, belki eğitimin üçüncü ayağı, dördüncü ayağı olarak düşündüğümüz veliyi sınıfa katmak, bir kahve yapmak, o kahvenin kokusunun sınıfta yayılması, belki bir çocuk tatmamış çocuklar olabilir. Yani sahil kasabalarında yaşamalarına rağmen denizi görmeyen çocukları bilirsiniz. E, duymuşsunuzdur yani böyle hikayeler çok çoktur. Aynı bu şekilde kahveyi tüketmemiş e, çocuklar olabilir. Bundan keyif almayı, bir kültürümüzün bir parçası olarak işlemeyi, onun kokusunu sınıfta yaymayı e, yapabiliriz. Ve böylece Türkçe dersi hem sınırlarını aşar hem de kültürel bir değerimiz çok rahatlıkla aktarılmış olur diye düşünüyorum. Muhakkak ki e, böyle e, özverili öğretmenlerimiz ve çok yönlü öğretmenlerimiz bunları derslerin içeriklerinde kullanabilirler, biliyorlardır. Evet, bu Maxque'nin bize sağladığı bir kelime bulutu. E, Türkçe ders kitabında, beşinci sınıf ders kitabında e, oluşan gastronomik öğeler. E, bunlarda da e, kelime bulutunda yemek, beslenme, çömlek, bayram ve su gibi sözcüklerin öne çıktığı görülüyor. E, bu durum içeriklerin ağırlığı olarak tüketim ve kültürel ritüeller ve geleneksel mutfak unsurları etrafında yoğunlaştığını gösteriyor. Aynı zamanda sağlıklı beslenme açısından da obezite, kilolu olmak, şeker, yağ gibi e, içerikler de mevcut. Bunları temalarına göre ayırdığımızda yiyecekler bu e, yedi yüz küsur kelimenin içinde yüzde elli sekizi yiyecek isimleri olarak geçiyor. Mutfak araç gereçleri yüzde yirmi, sofra ve sunum yüzde on bir, içerik, içecekler yüzde sekiz ve ham madde olarak işte yağ, şeker gibi, un gibi ham maddeler olarak da yüzde üç oranında bir bahisten söz etmek mümkün. Evet, e, Burada bu içeriği etkinlikler ve metin içinde geçtikleri haliyle oranlarsak şöyle bir durum çıkıyor ortaya. yüzde altmış beş e, metinlerde geçiyor. yüzde otuz dört de e, etkinliklerin içinde e, geçiyor. E, bu tabii yedi yüz küsür kelimeden bahsediyorum. Yani bütün metinleri düşünmeyiniz. Bu da e, çok yeterli olarak, en azından bu yeterli bile olsa bunun bilinçli bir şekilde işlenmesi e, önemli. Evet, sonuç olarak da şunları söyleyebilirim. Gastronomik içerikler Türkçe ders kitaplarında öğrencilerin dil becerilerini destekleyecek önemli bir potansiyele sahiptir. beşinci sınıf ders kitaplarında gastronomi temalı içerikler yetersiz ve etkinliklere yeterince entegre edilmemiştir. Bu ayrıca ders kitabı, hocam ders kitaplarının ehemmiyetinden bahsetti. Ben demiyorum ki bütün işte otuz altı haftalık eğitim öğretimin içinde hep gastronomi anlatılsın otuz hafta, otuz altı hafta boyunca. Muhakkak uygun yerlerde bu dersi şenlendirmek, dersi ortamından çıkartmak, daha fonksiyonel hale getirmek için uygunlu bir, uygun bir imkana sahiptir gastronomi. Gastronomi tüm duyulara hitap eden yapısı sınıf içi etkinlikleri daha etkili ve kalıcı hale getirme potansiyeli taşır. Ee, bu duyu cidden çok önemli. Bununla ilgili sekizinci sınıf kitaplarında süremiz aşıyor muyum? Evet, sekizinci sınıf e, ders kitaplarında çok güzel bir metin var ama o metin dahi çok güzel, <laughs> tamamen gastronomik bir içeriğe sahip olmasına rağmen e, gastronomi görmezlikten gelinerek işlenmiş. E, bu da dezavantajlı bir durum. Gastronomi görmezlikten geliyor. Halbuki hayatın kendisi bu yani. Eğitim psikoloji derslerinin biliyorsunuz o davranışsal eğitim modellemelerinde işte koşullu şartlanma, koşulsuz şartlanma gibi bir canlı olarak onların ana motivasyonu yiyecek, hepimizinki yiyecek. Yani ekmek parası için çalışıyoruz vesaire. Her şey gastronomiyle e, bir araya geliyor günün sonunda. Gastronomi destekli metinler kelime dağarcığını geliştirmenin yanında kültürel farkındalığı da artırmaktadır. Cidden yediğiniz şey sizi tanımlıyor. Eğer bir Türkseniz, bir bölgenin, e, Türkiye'liyseniz, Türk bir bölgede yaşıyorsanız o bölgenin yiyecekleri sizi tanımlıyor. E, gastronomik içeriklerin eğitimde duyularla ilişkilendirilmesi, sunulması öğrenmenin kalıcılığı için de önemli. Cidden e, dokunmak, e, koklamak bunlar çok önemli e, alanlar. Bunları göz ardı ederek e, bir Türkçe dersini, böyle ağırlığı olan bir dersi işlemek e, çok da e, mantıklı gelmiyor bana.
Evet, önerim de hızlıca geçeyim. Ee, Türkçe ders kitaplarına daha fazla gastronomik içerik eklenmeli. Bu içerikler kültürel değerlerin aktarımını destekleyecek biçimde tasarlanmalı. Dil becerileri, dinleme, konuşma, yazma, gastronomi temelli etkinliklerle zenginleştirilmeli. Yemek sadece konuşulan, yenilen, tüketilen bir şey değil, tarifleri paylaşılan da bir şey. Bu da sizi yazma alanına sokuyor. E, birbirinize hanımefendiler, beyefendiler birbirlerine yemek tarifleri anlatıyor artık. Televizyonlardan bu tarifleri dinliyorsunuz ki bu da dinleme, konuşma alanına hitap ediyor. E, Türkçe dersler sınıf ortamının dışına taşınmalı. Bunun için de gastronomi dediğim gibi e, önemli bir imkan sağlıyor. Ve dersi aktif hale getiriyor. Gastronomik öğeler milli kültür ile evrensel değerler arasında bağ kuracak biçimde yapılandırılmalı. Sadece siz kendi ülkenizde değil, başka ülkelerin yemeklerinizde gittiğiniz yerlerde e, oraların yiyeceklerini tadarak orayı e, deneyimlemek istiyorsunuz. E, böylece kültürler arası bir köprü görevi de üstleniyor. Farklı öğrenme stillerine hitap eden gastronomi temel uygulamalar e, geliştirilmelidir diyebiliriz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz hocam. Birkaç tane soru alabiliriz hocamız için.
Ben teşekkür ederim.
Varsa. Okey.
Buyurun.
Ee, tekrar merhabalar hocam.
Merhaba.
Kıymetli sunumunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok e, etkilendim.
Ben teşekkür
Kendim de edebiyat öğretmeni olduğum için acaba kendi alanıma nasıl uyarlayabilirim sizin alanınızı, disiplinler arası nasıl çalışırım diye düşündüğümde e, bazı masallarda şeker hamurundan evlerin olduğu, bazı masallarda portakal kokulu keklerin kahramanları e, rehber olarak yönlendirdiğini e, hatırladım.
ederim.
E, peki siz alanda e, literatür taraması yaptığınızda edebi metinlerde e, tat aktarımı, yani gastronomik aktarım e, yapılmış mı, bir baktınız mı? Bunu merak ediyorum.
Ee, ben kendim çalışıyorum e, <laughs> şu anda.
Teşekkür ederim.
Ee, ama böyle bazı şeyler var. Tam olarak dediğiniz şekilde tanımlanmamış ama e, gastronominin kendi içinde çalıştığı bu deneyimler e, daha çok edebi metine metin üzerinden incelenmemiş henüz gördüğüm kadarıyla, ama gastronomi kendi içinde bunu çalışıyor.
Hı hı.
Tatla ilgili e, değişik araştırmalar yapıyor. Bunu da eşim vasıtasıyla ben de okuma fırsatı buluyorum. Bu içerikler var.
Şöyle bir şey daha sormak isterim. Davranışçı kuram, Pavlov'un kuramında da yine bir tatma ve öğrenme.
Evet. Tabii. Tabii.
Bizler bunu hangi seviyede, eğitim seviyesinde öğrencilerimize hem tadarak öğrenme, özellikle okul öncesi ve sınıf, ilkokul düzeyinde sınıf öğretmenlerinin uygulaması gereken mesela elma ya da portakal.
Tabii.
Portakal konusunu detaylı anlatırken portakallı bir keki tattırarak acaba somutlama daha akılda kalıcı bir hale gelir mi?
Muhakkak. Ortama, bence ortama bir sınıfa girerken bir portakal getirdiğiniz anda bile o sınıfın havasının değişeceğini düşünüyorum ben. Ee, eskiden e, yerli mal haftası kutlardık. Biliyorsunuz belki hala kutlanıyor mu bilmiyorum. E, en güzel <laughs> derslerimiz oydu. Herkes evinden bir şey getirip bunları tatmak ve o paylaşımını her paylaşmak Ee, ve bunun sağladığı ortam, bilinç, kültür aktarımı vesairenin e, derse kattıklarını değerlendirebilirsiniz.
Ufuk açıcı bir sunum yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Umarım. Ben teşekkür ederim.
Makedonya'dan tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Hocam bir sorumuz daha var size.
Hanımefendiye vereyim istiyorsanız. Ben az önce sordum zaten. Çok uzatmayalım.
Pekala. Önde kimin vardı sorusu?
Evet. Müthiş. Tabii ki. Tabii.
Şi- Şimdi hocam söyleyin.
Hocam Urfa'dan katılıyor. Tanıştık hocamla.
Evet.
<laughs>
Şimdi iş Urfa'ya gelince ve yemek olunca e, konuşmamak olmazdı.
Evet.
Bizim şimdi Urfa'ya gelen her e, kitlenin bize sorduğu, hocam ne yiyeceğiz, nerede yiyeceğiz, sıra gecesine nerede gideceğiz?
Evet.
E, şimdi konferansımızın da e, teması neydi? Kültür edinimi.
Evet.
Evet. Şimdi bahsettiğiniz gibi ben hemen biraz evvel hoca hanım da konuşurken kendi kafamdan geçirdim böyle. Dedim ki acaba biz işte telve kelimesini öğretirken neden sınıfta Türk kahvesini pişirip çocuklara ikram etmeden o dersi işlemiyoruz?
Evet.
Yani e, dile değecek, burundan koku alınacak ve elinde tutacak.
Muhakkak.
Ne kadar etkin olur?
Evet.
Ne kadar güzel olur. Yani gerçekten bunu yapabilmemiz lazım. E, gastronominin bu anlamda çalışılması da ayrıca bir Urfalı olarak beni memnun etti. Emeklerinizden dolayı teşekkür ederim hocam.
Eyvallah. Bir öğrenme konisini hepiniz hatırlıyorsunuzdur, biliyorsunuz. Ee, cidden e, hocam da bahsetti biraz önce, Mustafa hocam. E, sözel olarak aktarmak bir şeyi cidden çok bir etkisi yok. Yüzde beş, biraz görselleştirseniz yüzde ona falan çıkıyor. Muhakkak deneyimlemek, içine katmak, içine girmek, e, öğrenmeyi inanılmaz bir tecrübe ve kalıcı bir hale getiriyor.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, biz bir sonraki sunuma geçelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.